Merhaba Bağcılarlı hemşerilerimiz. Şu anda bulunduğumuz salon Geminderesi Derneği'nin toplantı salonu. Önümüzde Ramazan-ı Şerifimiz var. Haliyle iş adamlarımız, Bağcılarlı vatandaşlarımız, Bağcılarlı aileler zaman zaman iftar yemeği vermekteler. Biz bu sene derneğimizi iş adamlarımıza, dışarıdan üyemiz olmayıp da Bağcılarlı olan ailelerimize de açtık. İftar yemekleri vermek isteyen iş adamlarımız veya ailelerimiz burada şu salonumuzda, 200 kişilik bu salonumuz, 200 kişilik de üst katta var. Hanım erkek de ayrımı var. İkisi de beraber olabiliyor. 400 kişilik burada rahatlıkla iftar yemekleri vermek isteyen Bağcılarlı hemşerilerimize kapımızı açtık. Bununla ilgili kişi başı 3 menü halinde topladık. Bir tanesi 300 lira kişi başı, bir tanesi 200 lira, bir tanesi de 175 lira. Bütçesine uygun olan Bağcılarlı hemşerilerimiz Geminderesi Derneğimiz merkezinde iftarlarını verebilirler. Alt katta mutfağımız da var. Ulaşımı rahat, merkezi bir yerde iftar yemeği vermek isteyen Bağcılarlı hemşerilerimiz bizi daha detaylı bilgi için arayabilirler. Akşam iftar yemeklerinde program yapmak isteyen hem Bağcılarlı hemşerilerimize de müzik sistemimiz ve sahnemiz de hazır olur. Kendi istek ve dileklerine göre burayı da düzenleme yapabiliyoruz. İftar vermek isteyen iş adamlarımız, STK'larımız, siyasi partilerimiz rahatlıkla Geminderesi Derneği'nin bu salonlarında iftarlarını verebilirler.